Geldin Mehmet. Mehmet hoş geldin.
Sevgili hocam, hoş bulduk. Nasılsın?
Nasılsın?
Sağ olun siz.
Sağ olun. Ben de iyiyim.
Girişte hemen şövalyenin üzerinde bembeyaz kocaman bir tuval duruyor.
Evet. Beyaz bir tuval. Koskoca beyaz bir alan ve içinde hayallerim dolaşıyor. Bir sürü hayal. Ama bir tanesini yakalayacağız, oraya koyacağız, tespit edeceğiz. Bakalım ne zaman kısmet olur. Bugün başlarım tahmin ediyorum. Bakalım neler çıkacak.
Sevgili Hayalbazlar, herkese merhabalar. Memo bir resim atölyesinden bildiriyor. Hem de ülkemizin en güzel resimlerini çizen çocuk kitaplarının unutulmaz ressamı Mustafa Delioğlu'nun atölyesindeyiz. Sevgili Mustafa Delioğlu'yla birlikteyiz. Hocam, acaba hayallerinizin peşinde koşmaya ne zaman başladınız?
Vallahi sanıyorum yani çok küçük yaştan beri olmalı. Hayal kurmayı çok seviyordum zaten. Bundan dolayı da beni çok dalgın çocuk diye şey yaparlardı. Ya bu hep çocuk, bu hep dalgın, hep bir şeyler düşünür der filan derlerdi. Gerçekten hayallerim çoktu. Resim konusunda yani hatırladığım kadarıyla böyle kitaplardaki şeyleri kopya etmeye çalışıyordum. Resimleri. Hatta onlar gibi olmadığı için çok üzülüyordum. Onlar kadar iyi olmadığı için üzülüyordum filan. Yani resim serüvenim daha okula gitmeden başlamıştı.
Peki hocam, resim çizmek isteyen çocuklara ne tavsiye edersiniz?
Resmi dikkate alsınlar isterim. Yani istekleri varsa mutlaka devam etsinler. Çünkü sanat çok önemli bir şey. Hayatını anlamlandıran bir şey. Bu her şey için geçerli. Sanatın bütün türleriyle geçerli. Onun için resim yapsınlar, resimlere baksınlar, sergilere gitsinler. İşte Çok yayınlanan kitaplarda resimler var, sanat kitapları var. Onlarla ilgilensinler. Bu işin gizemi de biraz o bugüne kadar yapılan resimlerde saklı diye düşünmek mümkün. Onun için çok resim baksınlar ve istekleri varsa onu yabana atmasınlar.
Hocam, Picasso hep şöyle demiştir: keşke çocuklar gibi resim yapabilsem. Ben bir bakıma sizin resimlerinizi çok çocuksu buluyorum. Yaptığınız çoğu resimde çocuk ruhu taşıyor.
Evet.
Acaba bununla ilgili söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Sanırım Picasso'nun demek istediği saf resim. Yani içinden geldiği gibi yapılan resim anlamında. Resmin, sanatın samimiyetinden bahsediyor aslında. Benim için de o da geçerli. Yani rafine resim, sade resim zaten güzel duygularla yapılan bir şeydir. Yani kısacası onun anlamı samimiyetinde yatıyor.
Çocuklar gibi doğal olmalı.
Doğal olmalı anlamında daha doğrusu, evet.
Sevgili Mustafa Delioğlu'na bizi atölyesinde konuk ettiği için teşekkür ederiz.